Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni ve özel bir haberle yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yeni bir gıda şirketi halka arz oluyor. Yenilebilir enerjinin ve gıdanın her geçen gün dünyamızda ne kadar çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Ve Borsa İstanbul'a da rağbet gitgide artıyor artık. Ve Borsa İstanbul özellikle Ağustos ayında biliyorsunuz inanılmaz bir şekilde halka arz olanı olmuştu ve 12 milyarın üzerinde bir halka arz gerçekleşmişti. Ve en son 2 aydır yani dinlenmeye çekilen Borsa İstanbul Alfa Solar Enerji'nin halka arz takvimiyle birlikte yeniden canlanmaya başladı. Ve özellikle gıda ve enerji şirketleri sıraya girdi diyebiliriz ve özel bir şirketle yine karşınızdayız. Arkadaşlar, burada vermiş olduğumuz bilgilerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olursanız bizi çok edersiniz. Haberdar olmak istiyorsanız borsadan, paradan, kriptodan bildirim zilini de açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. Her geçen gün halka arzlara bir yenisi ekleniyor ve Bera Holding iştiraki olan Golda Gıda paylarının bir kısmını halka arz çalışmalarına başladığını KAP'a bildirdi arkadaşlar. Evet, daha önce de Bera Holding'in SPK'ya %100 bedel sermaye artırımı yaptığını biliyoruz. Başvurusu yapmıştı. Bera iştiraki olan Golda Gıda da paylarının bir kısmını halka arz edecekmiş arkadaşlar. Evet, son açıklama Bera Holding'den geldi. Holding kamuoyu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamada bağlı ortaklığı Golda Gıda'nın paylarının bir kısmının halka arz amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu SPK düzenlemelerine uyumuna ilişkin başta esas sözleşme tadili olmak üzere çalışmalara başlanmasına ilişkin yönetim kurulu kararı alındığını bildirdi arkadaşlar. Evet, Karaman'da bulunan önemli bir şirket bu. Bu yıl Ağustos ayında halka arz başvurularına bir süre ara verilmiş. Son olarak SPK Alfa Solar'ın halka arzını onaylamıştı. Alfa Solar Enerji bildiğiniz gibi arkadaşlar kanalımıza haberlerini yaptık. Çarşamba günü yani ayın 9'unda 58,5 liradan talep toplamaya başlayacak. 2022 yılında 30 tane halka arz gerçekleşirken 30 halka arzın toplam büyüklüğü 12,7 milyar TL'yi aşmıştı. Bu yılki en büyük halka arz 1,54 milyar TL ile Kocaer Çelik oluştururken en son halka arz onayı Ağustos ayında Aztek Teknoloji ve Hidropar şirketlerinde gerçekleşti. Son 2 yılda toplam halka arz sayısı 82'ye ulaştı. Alfa Solar'ın halka arz başvurusu onay alırken Europower Enerji ve Sanica Isı da halka arz için girişimlere başlamıştı. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar Golda Gıda'ya. Golda Gıda'yı şimdi sitesine girip kısaca bir tanıtım yapalım.
Evet, golda.com.tr çerezleri kabul edelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz organik makarna, akıllı katalog. Şöyle bir footer'ı geçelim. Yemek tarifleri de var halde, blogları da var sitede. Ülkemizdeki ve dünyadaki entegre projeler arasında büyüklük açısından en büyüğü olarak dikkat çeken Bera Holding Gıda Şehri projesi kapsamında Konya Ovası'nın bağrında diyor, Anadolu insanının alın teri ve göz nuru üreterek oluşturduğu bir şey abidedir diyor. Yani büyük bir markadır. Altın makarnanın hikayesi, yani Golda makarna üretiyormuş. Evet, şöyle geçelim. Şuradan arkadaşlar firma profiline bir girmek istiyorum. Vizyon ve misyon. Daima takip edilen lider gıda üreticisi olmak. Tarladan sofraya gıda güvenliği ilkesiyle hijyenik ortamlarda kaliteli ürün üretmeyi, müşterilerin mevcut ve gelecek taleplerini belirleyerek müşteri memnuniyetini sağlamayı, verimlilik ve etkinliği arttırarak maliyetleri en aza indirmeyi, çalışanımıza her türlü desteği vererek sürekli iyileştirmeye katılım sağlamayı, çevrenin ve doğanın korunmasında üzerimize düşen görevleri yerine getirmeyi benimsemiştir diyor misyon olarak Golda Gıda. Evet, üretim tesislerine de bakalım arkadaşlar. Golda Karaman ilinin Kazım Karabekir ilçe sınırları içerisinde yaklaşık 1 milyon 78 bin milyon metrekare açık alan ve 76.082 metrekare kapalı alan kojenerasyon sistemiyle kendi enerjisini üretecek 70 megawatt kurulu gücü olan proje bittiğinde 5000 personelin çalışacağı, yılda yaklaşık 100 milyon dolar ihracat hedefleyen 24 gıda fabrikasından oluşacak 500 milyon dolarlık dev bir organizedir diyor. Temelleri 10 Şubat 1997 tarihinde atılan tesislerin çok kısa bir zaman dilimi içerisinde un, bakliyat, irmik, makarna fabrikaları üretime başlamıştır. Evet. Kurumun bir enerji politikası varmış arkadaşlar. Kuruluşumuzda enerji kullanımı ve tüketimi performansından NYS'yi sürekli iyileşme sağlamak, yenilenebilir enerjiyi, enerjiyle ilgili yasal şartlara ve diğer yükümlülüklere uymayı, üretim ve tüm süreçlerimizin tasarım ve modifikasyonunda enerji performansını düşünmek, enerji verimli ürün ve hizmetleri etkin şekilde tedarik edip kullanmak, ürünlerimizde ve tüm süreçlerimizde enerji ve doğal kaynakların verimli kullanılması konusunda çalışanların ve toplumun bilincinin artırılması. Evet.
Ürünler olarak makarna ve irmik, un, bakliyat, glutensiz ürünler, bisküvi, gofretler, kaplamalı gofretler, marshmallow varmış. Mesela bakliyata bir girelim bakalım. Örnek olarak evet, Golda Gıda, bu mısır hatırlıyorum ben. Fasulye, pirinç, bulgur, evet her türlü bakliyat ürünü üretiliyor. Bir tane daha bir ürüne girelim. Ne olsun mesela arkadaşlar? Bisküviye girelim. Evet, Golda bisküviler genellikle büyük paketlerle. Finger, evet. Evet arkadaşlar, buradan bir online mağazayı da bizi ziyaret edelim. Malum e-ticaret önemli. 300 TL özel alışverişlere kargo bedava diyor. Burada da kabul et diyelim şunu da. Evet. Burada Ramazan kolileri gibi kolileri var mesela bakarsanız. 207 lira onlu paket. O 207 lirada onlu paketler artık çok bana ucuz gelmeye başladı ama son zamanlarda o kadar çok maliyetler yüksek ki gıdada. Evet, görüyorsun kendi ürünlerini satıyorlar zaten herhalde. Golda Noodle'lar. Evet, noodle çeşitleri de varmış. Güzel makarna çeşitleri. Evet, un, irmik, pirinç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oturmuş, yerine oturmuş, üretimi olan, e-ticarette yaptığı düşünülen, sağlam yapan şirketlerden birisi Golda Gıda. Bera Holding iştiraki olduğunu tekrar hatırlatalım. Ve şunu net bir şekilde söyleyelim ki burada vermiş olduğumuz bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bizim Bera Holding'le de, Golda Market'le de, Golda Gıda'yla da bir bağımız yok. Sadece halka arz olmayı düşünen, halka arz başvurusu yapacak olan, KAP'a bildirmiş olan bir gıda şirketinin, yani gelecekte borsada bunu da yorumlayacağız. Borsada göreceğimiz bir şirketin haberini yaptık burada. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. İsterseniz son defa Bera Holding'in de durumuna da bakalım. Son hali neymiş? Yatırım tavsiyesi olarak dediğimiz gibi almayınız arkadaşlar. Evet, bugün 0.65 kayıptaymış. 5 günde 19.24 pozitifteyken bugün 5.0.65 kayıpta olması gerçekten ilginç. İlginç arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olarak almayınız bu verdiğimiz bilgileri. Burada firmayı tanıtmaya çalıştık çünkü siz kendiniz Bera Holding'i ve Golda Gıda'yı bir ev alır gibi, bir araba alır gibi araştırarak, inceleyerek, finansal yapılarını, ürünlerini takip ederek yatırımlarınızı ileride borsaya arz edildiğinde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Katılım ve teşekkür butonlarımız aktif durumda. Katılım ve teşekkür butonlarımız üzerinden de bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar.